Sermet gelmen gerek.
Niye?
Çünkü ben sabah kalkıp seni göremeyince çok kötü oldum. Konuşmamız gerek bizim. İkimizin konuşması gerek. Sen en başından beri bana çok mesafelisin. Senin duygularından emin olamıyorum.
Sen bir de üste çıkıyorsun zeytinyağı gibi.
Her şeyi zorla sanki benim isteğimle yapıyor gibisin. Bir adım bile atmadın.
Seni oraya kim davet etti Deniz?
Sen beni öpmedin bile.
Ya Bismillahirrahmanirrahim Deniz.
Böyle elimden tutup gözümün içine bakıp seni seviyorum demedim bile.
Ya ben seni niye istemeyeyim yani? Sen biliyor musun ben senin için ölüp bitiyorum.
Nasıl ölüp bitiyormuşsun?
Bayağı işte ölüp yani nasıl ölüp bittirirse öyle ölüp bitiyorum. Gözümü kapatamıyorum ben. Ne zaman gözümü kapatsam bir günah gibi sokuluyorsun yanıma.
O yüzden mi her defasında benden kaçıyorsun?
Tamam akşam geleceğim ben. Şuradaki işleri halledeyim.
Tamam. Ben seni camda bekliyor olacağım. Bay bay.